Merhaba arkadaşlar, Anne Sofrası'na YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karadutlu kek hazırlayacağım. Karıştırma kabımıza 2 yemek kaşığı tereyağımızı alalım. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Malzemelerimizi blender ile iyice karıştıralım. Malzemelerimi biraz karıştırdım. Şimdi üzerine limon kabuğunu ekliyorum. Tekrar biraz karıştırıyorum. 3 adet yumurtamızı ekliyoruz. Tekrardan malzemelerimizi iyice karıştıralım. 1 su bardağı sütümüzü ekleyelim. Biraz daha karıştıralım. 1,5 su bardağı unun içerisine 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı ekleyelim. Vanilya, kabartma tozu ve unumuzu karışımımızın içine ekleyelim. İyice karıştıralım tekrar. Arkadaşlar hamuruma biraz daha un lazım. 2 yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Undan una fark edebiliyor. Bu unu yeni aldığım için böyle oldu. Kek hamurumuz hazır. Tam kıvamında. Şimdi karadutları içerisine ekleyeceğim. Karadutların uçlarını bir bıçak yardımıyla alıyoruz ve dutlarımızı malzememizin içine ekliyoruz. Şöyle yandan yavaş yavaş dutlarımızı karıştıralım. Karışımımızı ekleyeceğimiz tepsimizi daha önceden katı yağla yağladım. Biraz da altına un serptim. Şimdi karışımımı tepsime alıyorum. Şimdi karışımımızın üzerine file bademleri serpelim. Son olarak pudra şekerini üzerine gezdirelim. Tepsimizi fırına alıyoruz. Kekimi fırından aldım. Çok güzel görünüyor. Daha önceden ısıttım. 180 derece fırında 25 dakikada kekimi pişirdim. Şimdi üzerine biraz bal gezdirip dinlenmeye alacağım. Daha sonra keseceğim.
Kekimi 10 dakika dinlendirdim. Şimdi dilimleyerek servis tabağına alacağım. Kekimizi dilimledik. Servis tabaklarına aldım. Karadutlu kekimiz çok güzel, çok lezzetli bir kek oldu. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Ağızda dağılan çok güzel bir kek oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.